Güzel. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün top lane'de Warwick oynayacağız. Mükemmel bir build'im var. Hayaletin yanında da bitkinlik aldım. Geri dönüm ve eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Ölümcül tempo, pratik zeka, efsane çeviklik. Buradan süratle hareket hızı, bulut pelerinden hareket hızı. Hem mobil olacağız hem de deli gibi saldıracağız. Arkadaşlar 10 hit build yapacağız. 10 hit build'i nedir? Düz duruşlarımızla hasar çıkaran eşyalar alacağız. Buna örnek mahvolmuş, Kraken. Sonra bir Guinsoo çekeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Q'sunu bekleyeceğim. Atarsa tabii. Arkasına geçtik. Bitkinliği verelim. Düz duruş atamadım ya. Orada hayatımda ilk defa bitkinliği attığım anda flash basan birini gördüm. Tebrik ediyorum yani. Bu çocuk iyi oynuyor lan. W'yu açtık. Warwick'i ben hiçbir türlü bilmiyorum sağ diyorsan. Pasif sayesinde can yeniliyorsun. W yeteneği böyle hareket hızı veriyor bak. Kan kokusu alıyoruz şu an. Bottan alıyorum muhtemelen. Trox'u alıyormuşum lan. Kan kokusu aldın rakiplere doğru koşarken hareket hızı geliyor. Üzerine saldırırken saldırı hızı geliyor. Q yeteneğinin iki kullanımı var. Bir dümdüz basıyorsun, bir de basılı tutup atıyorsun. Basılı tuttuğunda flash atsa bile adamın arkasından gidiyorsun. Hani teleport atsa bile arkasından uçuyorsun. Öyle bir yetenek. E yeteneği açık olduğu sürece hasar azaltması sağlıyor. Tekrar basarsan da çevrendekileri korkutuyorsun. Neyse, bu adamda ignite yok. Büyük minyon almak isterse üzerine oynayacağım. Güzel. Gördünüz mü? Saldırı hızı muazzam. Bize oyunu kazandıran şey o olacak zaten arkadaşlar. 29 milyonu 10 milyon. Bu kadar milyonu da kaçırıyor. Hızlıdan bir base. Bu aralar güzel destekliyorsunuz arkadaşlar. Bu videoya da like'ınızı atın. Bir saniyenizi alıyor ama kanalın önerilmesini sağlıyor. Aldım. Buradan ne alsak acaba? Bir uzun kılıç, iki pot ilerle. Tam öne geçtik derken bir baktım 3-0 Vayne var oyunda. Kim bilir bize neler yapacak. Orada yemek yiyenler sizlere de afiyet olsun. Her videoda bunu söyleyeceğim. Çünkü seviyorum abi. Vallahi girdik ama umarım. Niye böyle saçmaladım ben ya? Wave'i kessem zaten level atlayacağım. Adam 6 oldu, biz 5'te kaldık. Saçmalığa gel ya. Bu da teleport farkı oluyor arkadaşlar. Yani adam lane'i donduruyor, tamam mı? Biriktiriyor biriktiriyor getiriyor. Sonra sana karşı agresif yapıyor, kesiyor. Minyonlar da kule ölüyor. Ben de gittim bu taktiğe düştüm yani. 16 milyon fark var ama adam bir level diff attı ya. Yine girdik. Korkanın çocuğu olmaz.
Vallahi ultiyi bastırdın ya bana, helal olsun. Ulti biraz daha erken basacaktım arkadaşlar da. Bazen şöyle bir bug oluyor. Aatrox'un o W yeteneği sizi geri çekiyor abi ulti atsanız bile. Öyle bir saçmalığı yaşasaydım zaten kafayı yerdim. Tam ulti atmışım, bir anda buraya geri dönüyorum falan. Neyse biz minyon kaçırdıysak adam da kaçırıyor. 54 milyona 28 milyon. Bunu aldık, ayakkabı çekelim. Halen can çalmayı almadım. Şu mahvolmuşu bitirin. Rakibe her vurduğunuzda %9 can çekeceksiniz. Ya Warwick'in ana eşyası. Çok eskilerden şey vardı. Böyle bir pençe vardı, ismini unuttum lan. Söyleyeceğim birazdan, bir dakika bekleyin. Yeşil bir pençeydi. Warwick'e direkt onu alıyordunuz. Sanki mavlı bir şeydi ama. Kanka sıçranı attın ya. Şöyle çıkıyor gibi yapalım. Bir orman meyvesi alalım, gelelim. Oha lan, base attı ha. Güzel. Şöyle bir şey deneyeceğim. Minyon kaçırmasını sağladık. Üzerine bakın, wave stacklendiği için tek bir minyona vuruyor. Ben <laughs> eşyayı hatırlayamadım ya. Siz bulursanız atın bana. Bir W bir E yapacağız arkadaşlar. İki yetenek de OP. Heh, buldum lan. Madred'in pençeleri. Şu arkadaşlar. Bunu Teemo'ya da alıyordunuz. Warwick'e de alıyordunuz. Bayağı güçlü bir eşyaydı. Güzel dodge'ladık gengi. Güzel. CC chain'e soktuk ya. Adam ulti basamadı. Ulan bu Warwick ne kadar güçlü ya. Arkadaşlar bir deneyin tapta. Yani şu an oyunda 5-0 wave var ama umurumda değil. Hepsini keseceğim. Sen de izlerken diyeceksin ki bu Warwick neymiş ya. Neyse bir base atma zamanımız geldi. Muhtemelen burayı görüyor. İlk eşyamız mahvolmuş bitti. İki hançer aldım, ilerliyorum. Şuraya doğru bir koşsak ne olur acaba? Oha, hepsini kesti Swain. Alette bastım. Swain de 7-4-3 oynuyor. Armor ayakkabısı var bu arada. Bu oyun kesinlikle ağır yara lazım. Can çekiyor, can çekiyor, can çekiyor. Geldim Mr. Aatrox.
Yani 1-2 oynayan Aatrox'un da bu kadar dayanabiliyor olması çok garip ya. Swain tank kasıyor, aldığı eşyaya bakın. Abo. Attık base'imizi. Buradan bunu çekelim. Bir ağır yara alacağım. Ben kuleyi verdik. Ben taptan vereceğiz sanıyordum. Oğlum Vayne 10 level lan bir de. Nasıl kazanacağız biz bu oyunu? Sayın izleyenler. Swain ve Vayne herkesi kesiyor. 11 defa ölen bot lane. Geliyorum Aatrox. Bu adam 350 altın veriyor bir de, çok garip.
Tetiği çekme zamanı.
Kankam zaten bot lane'i fidledin, gelip bir de benim minyonları alma ya. Buradan bir tane de hız kesen çekeceğiz. Vayne Zed'i kesiyor. Böyle bir oyundayız. Bu Vayne muhtemelen beni de keser. 8-0 aldı. Bariyeri de vardır yani. Çok garip bir oyun arkadaşlar. <laughs> Swain tapa geçti. Hayvan gibi tank. Finally. Çok zor bir oyun arkadaşlar. Kazandıracağım ama. Bizim sloganımız neydi? Zoru severiz. Güzel. Ölmesi lazımdı. İmparator geldi. Abo, vadinin süresi bitiyor. Kendiliğinden açılacak. Bari şurada bir yerde açıl evladım.
Kanka Vayne'i nasıl keseceğiz? Beni de sürükledim buraya. Oyunda iki büyük görevi arkadaşlar şu an veriyoruz Caitlyn gelmediği için. Böyle bir 3 IQ'luk olamaz ya. Ben bir de bu adam oyun mu kazandıracağım şimdi? Vayne'i nasıl keseceğiz ya? Baksanıza buradan da zırh büyü direnci alacak. Geldim Aatrox yine. Böyle bir atladım sana. Bir ultin bitsin kral senin. Her seferinde 300 altın veriyor. Ben bunu sevdim ya. Hazır kan yokken arkadaşlar gelin. Şuradan bir 700 altın denemesi yapalım. Abo daha kötüsü geldi. Armor, armor, armor. Komik olan da ne biliyor musunuz? Bakın bizimkiler kaç kişi orada. İki adamı kesemiyor. Ultiye vermek yerine bir tane daha E'ye versem ya. Verdim gitti. Güzel. Böyle bir W bassam. Umarım ölür ya. Baron kolunu verdik. Kanıyoruz. Bir tane daha E'ye verdim. Bir de şu kuvvet. Arkadaşlar bu maça da like atılır, bakın nasıl taşıyoruz ya.
Niye yapıyorum mesela bunu ya? Böyle bir atladık ya. Muazzam bir saldırı hızı. Nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi bu build'i? Hop, buradan da 250 altın. Acaba başka ne çekmeliyiz? Siz olsanız ne alırdınız arkadaşlar? Tam olarak şu anda yazsanız yorum kısmına. Bir de bana Warwick'e benzeyen şampiyon önerisinde bulunun ki. Hemen videosu gelsin. Burayı alabiliyor muyuz? Vallahi base'imizi de attık güzel. Bak bir sürü eşya açık şu an değil mi arkadaşlar? Siz olsanız hangisini çekerdiniz? Şunu alsak nasıl olur? Şu an mesela 51 AD veriyor. Oha, takım herkes öldü. Belliydi ama bu takımdan yani. Baksanıza şu ikisi 17 defa ölmüş. Bu ikisi 15 defa ölmüş. VV nice R diyor. Güzel. Baron çıkıyor beyler. Bizim oğlanlar satıyor gibi. Baron baron.
Zorla aldırdık arkadaşlar. Güzel. Vallahi biz kazandırıyoruz arkadaşlar. Bu eşya da bayağı iş yapıyor. Bir deneyin derim. Baksanıza 80-90 AD veriyor. Salon doğdu gelsin. 5 ve 5 resetledim. Bunu bitirdim. Buradan bir dead karışımı. Artık son fight'a doğru ilerliyoruz. Kulelerimiz de geldi. Öleceğiz la. Lifesteal'de yaptırmıyorlar ki. Arkadaşlar bu oyunu da kazandırdıysak gerçek olamaz ya. Mükemmeldi. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Arkadaşlar 21-2-9 oynadık. 20.000 altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de oha 65.000'le koskocaman bir öteleni bir güzel diktik. 65.000 hasar Warwick top lane mükemmeldi. Kulelere toplam hasara geldiğimizde 11.200'de yine gökdelenimiz bir güzel dikildi. Bence top lane'de oynamanız gereken bir şampiyon. Çok uzatmayacağım. Güzel bir gün geçirin. Kendinizi sevin. Mutlu olmaya odaklanın. Tavkaçar hoşça kalın. Bye bye.